Ee, varlıkların dijitalleşmesi, Bitcoin doğrudan cebimizdeki paranın dijital hali olmasa da paranın dijitalleşmesi de önemli bir adım atmış oldu. Aslında isteyen herkes bankadaki parasıyla Bitcoin alıp parasını dijital olarak kullanabiliyor. Ama bir yandan da her istediğimizi Bitcoin'le alamıyoruz. Mu? Bitcoin veya diğer kripto paralar ürün ve hizmetlerin dijitalleşmesini de kolaylaştırabilir mi? Örnek, konser biletini blok zincirine taşıyabilir miyiz?
Taşıyamayız. Gerek de yok. <laughs> Yani burada şimdi biraz önce programın başında da bahsetmeye çalıştığım gibi olayın iki tane boyutu var. Bir tane zaten geçmiş yıllarda yüksek enflasyon yaşadığımız için Türk bankacılık sistemi mükemmel. Yani Türkiye'de birinin parasını bir banka bir, bir yerden bir yere gönderdiğinizde böyle bir gün geçmezse falan döverler adamı. Yani öyle bir gerçeklik olamaz. Türkiye'deki para transferi ve Türk lirası harcama altyapısı son derece verimli ve ucuz. Dolayısıyla bir kere oradan e, ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Öte yandan bunu çok basit bir deney de yapabiliriz. Bir kahve diyelim on beş lira olsun. Ee, bir A V M'nin girişinde herkese on beş lira verin, on beş liralık da altın verin. Ve kahve dükkanı da desin ki kardeşim ister altın ister Türk lirası getirin, ben size kahvenizi vereceğim. Sizce bu yüz Türk'ün kaçı Türk lirası yerine altınını cebinden çıkarıp öder? Bence hiçbiri. Hmm. Çünkü altının insanların kafasında bu sağlam bir varlık. Yarın öbür gün lazım olursa ben burada bir miktar değerimi saklayayım, ihtiyacım olduğunda bozdururum bakış açısıyla baktığı bir varlık. O yüzden Bitcoin'le de kahve alınmayacak. Biz bu sistemleri yapsak da alınmayacak.
Çok kaliteli bir para olduğu için.
Evet.
Çünkü insan önce kalitesizini harcamak ister cebindeki.
Elinden öncelikle yani en hızlı bozulabilecek e, mamülü diyeyim. Yani siz dışarıdasınız, elinizde bir Hindistan cevizi var, kurumuş ya da Antep fıstığı. Onu belki bir ay sonra da yiyebilirsiniz. Öbür elinizde dondurma var. Herhalde dondurmayı bırakıp fıstığı yemeye çalışmazsınız. Onun gibi bir şey. Eriyor çünkü diğeri belirgin bir vadede.
Bu çok, çok iyi örnek bu. Ee, pandemi döneminde hali hazırdaki dijital şirketler avantajlıydı ve işinin hızla dijitalleşmeyi başaran şirketler de fırsatı kaçırmadı. Ancak görüyoruz ki Amerika kendine ait olmayan markaların büyümesini pek istemiyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Huawei'den sonra TikTok'a da karşı çıktı. Huawei geri adım atmazken TikTok Amerika operasyonunu Amerikan şirketlerine devretmek zorunda kaldı. Amerika kendi topraklarından çıkmayan markaları saha kenarına itmekte kararlı görünüyor. Sizce bu durum dünya ticaretini gelecekte nasıl etkileyecek?
Bu aslında Çin için de geçerli. Yani Çin de Amerikalı şirketlerden öyle çok hoşlanmıyor. Zaten Çin, China iki bin yirmi beş hedefi de veya şimdi yeni yeni çıktı birkaç aylık dual circulation dedikleri içeride teknolojiyi destekleyelim, iç piyasayı canlı tutalım. Şu problem var. Yani dünya ticaretine bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz arasında bakarsanız dünya ticaret hacminin büyümesi global büyümenin iki katı civarındadır. Parmak hesabı bire ikidir aşağı yukarı. iki bin sekiz krizinden sonra iki bin on dokuz sonuna kadar bakarsanız aşağı yukarı da birebirdir. Ki ticaret savaşı iki bin on dokuzun sonunda başladı. Yani globalizasyon zaten son on yılda e, tavan yapmıştı, bir platoya geçmişti. Bundan sonra büyük bir ihtimalle artık her ülke özellikle stratejik ürünleri kendi toprağına çekmeye çalışacak veya dost ülkelere çekmeye çalışacak. Bu hemen olmaz. Öyle bir sermaye yok, altyapı yok, Çin'deki ekspertiz veya büyüklük yok. Ama yavaş yavaş oraya doğru gideceğiz. Çin de bunu gördüğü için zaten kendi iç pazarını canlandırmaya çalışıyor. Çin'in iç pazarı zayıf, çok büyük bir pazar olmasına rağmen Batı tüketimine göre daha zayıf bir pazar. Çin de onu canlandırmaya çalışıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hani bu dijital konu bir yana, ki ben ülkelere de hak vermiyor değilim. Yani orada çok ciddi data topluyorsunuz aslında. Ee, bana bıraksanız hani Google Google şu anda Standard Oil gibi bir şey yani veya Facebook'ta baktığınızda adamlar seçime kadar götürebildiler
Çin'in özel bir durumu var.
Evet, evet.
işi. Şimdi öyle bunlar dijital şirket, o teknoloji gidiyor falan, işin bir yanı, bir de karanlık bir yanı var. O yüzden devletlerin tabii niyetinin ne olduğunu ben bilemem.
Bir parantez açalım. Öyle bir şey yakın tarihteki seçimde öyle bir şey, o Cambridge Analytica gibi bir skandal bekliyor musunuz yani?
Tabii
O, o, o şirket artık yok ama başka bir şey.
Haberleri çıkacak ama gerçek bir skandal mı olur?
yani o biliyorsunuz öğrenene kadar, yani biz
Politize oldu her şey bu arada.
O Zuckerberg annesini bile satar, çocuğunu bile satar.
bilmiyorsak o yoktur değil.
O o kadar fena bir herif ki yani o yani o her şeyi yapar o.
Ben şahsen tanımıyorum. <laughs>
Ben şahsen tanıdığımı hissediyorum yani.
Yani olabilir. Yani.
Burada Çin'le ilgili bir araya gireyim.
Ya arkadaşımız olsa her gün döverdik yani.
<laughs> Ama çok para var.
O berbat bir herif yani.
Bodyguard tutar bence. İlk, ilk döverdiniz de sonra ne olur bilmiyorum.
Yahu, yahu of, bunların hepsi akıl hastası yani. Bir tanesi sabah akşama kadar aynı şeyleri giyiyor ve mutlaka işe yürüyor. Yani geri zekalı olması lazım. Bu Twitter'ın e, sahibi olan herif. Öbürü de, pe- de perişan bir herif. E, öbürü toprağı bol olsun, onu da sevmiyorum. E, neydi? Hayır hayır hayır, ölüp giden yazık. E, ha Steve Jobs işte, evet yani.
Burada bir araya girebilir miyim?
Bize hiç iyilikler yapmadılar yani.
Çin'in
Özellikle bugünün bugünün çocukları için çok tehlikeli. Zuckerberg'in ürettiği her şey.
Çocuk kısmına katılıyorum.
Yani WhatsApp,
Evet.
her şey kaydediliyor.
e, şey e, ne derler, e, Instagram e, ve tabii ki e, mezarlık e, Facebook. Yani hepsi e, yani çocuklarımızın elinden almamız gerekiyor.
Ona katılıyorum. Dördümüz bir kafede arada olsak birbirimizle konuşmak yerine telefona bakıyor olacağız. Evet.
Yani çok kötü. Yani ve diğer herifler tamam, diğer adamları koy bir kenara ama bu Zuckerberg yani hakikaten çocuğunu satabilecek bir herif yani, öyle bir karakteri var bence.
Ama Çin'de şöyle bir fark var. Ee, Çin e, şu anda Çin Komünist Partisi idaresi altında ama tamamen faşizmle yönetilen bir ülke. Faşizmde o sosyalizmden farkı üretim araçları bireylerindir, kişilerindir. Özel işte zengin insanlar var Çin'de, milyarderler, milyonerler var. Ama Çin'de bugün her büyük şirketin içinde bir Çin Komünist Partisi komiseri vardır. Bütün dataları, her şeyi Çin Komünist Partisi devlet büyük şirketlerden alır. Oradaki büyük Sahibi falan, siz öyle Zuckerberg gibi zannetmeyin. Yani orada bir anda içeri alırlar, bütün malına da el koyarlar. Çin'le Amerika, Amerika'da evet şirketlerin büyük gücü var. Çok data topluyorlar. İşte bunu ama ne için kullanıyorlar? Daha çok size mal satmak için kullanıyorlar. Takip ediyorlar. İşte bakıyorsun, bir şey konuşuyorsun aranda, bir şeyler arıyorsun. Aa diyorsun, beni mi dinliyorlar? İşte bana şey reklamı gösteriyor falan. Tamam, bu hoşa giden bir şey değil. Bunu e, engellemek için de teknolojiler çıkacak bence. Bu bir insanın sorumluluk şeyi. Ama Çin olayı farklı. E, ben ayrı tutuyorum bunları. TikTok. Hatta orada biliyorsunuz WeChat diye bir sistem var. Sizi sıradan bir insansınız. Para da oradan geçiyor. Sizi oradan attıkları mesela politik görüşünüzü beğenmediler. Tak sizi bir atıyorlar, para kullanamıyorsunuz Çin'de. Çinli bir e, muhalifsiniz diye.
E, kredi notu da öyle.
Yani çok e, çok sıkıntılı bir durum var Çin'de.
Uçak bileti alamazsın.
Bir, bir deney, sosyal kontrol deneyi. Hiç bu kadar çok insan, bu kadar merkezi bir şey tarafından kontrol edilmedi daha önce. Denemeler oldu. Nazi Almanyası işte, Mussolini İtalya'sı ama teknolojiyle birlikte bir yerde patlayacak gibi hissediyorum. Yani bunu sonsuza kadar devam ettiremezler. Çünkü milyarın üzerinde insan var. Ama bu e, kontrol mekanizmasını teknolojiyle nereye götürecek? Burada bir savaşlar ne olacak?
Ama bütün dünyada yaşadığımız bir şey.
Ne?
Yani nüfus arttıkça ve büyük nüfusu, yani demokratik haklar konusunda gelişmiş ülkelerde bile, yani işte seyahat ettiğimiz zaman gördüğümüz şey, yani bu bu kadar kontrol, insanlar beyinlerinin yarısını aldırmış gibi yaşıyorlar zaten.
Yani o çip takma falan dediniz başta.
Yani o korkunç yani.
Oralara kadar gitmeyiz inşallah ama o Batı'da bir mücadele olacakken Çin'de başladı bile o iş.
Evet.
Yani onu şimdiden görebiliriz yani nasıl.
Peki hızla devam ediyorum. Türkiye'de resmi kurumların kripto paralara yaklaşımı ile ilgili B T K geçtiğimiz günlerde kriptolara, kripto para konulu bir rapor yayınladı. Dünya genelinde ve Türkiye'de kullanımıyla ilgili bilgiler verdi. Bu konuda ne söylemek istersiniz? Kripto paralar gerçekten yaygın olarak kullanılıyor mu? Artacak mı? Türkiye'de durum ne? Ayrıca her ne kadar doğrudan kurumun görüşünü yansıtmadığı belirtilmiş olsa da resmi kurumların kripto paralarla ilgili araştırmalar yayınlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Özgür Bey daha iyi biliyor işleri.
Valla ben e, son derece olumlu değerlendiriyorum.
Ben
Bu sadece Türkiye'ye özgü bir e, durum değil aslında. Küresel olarak regülatörlerin artık bu dünyaya bakmamak gibi bir e, lüksleri kalmadığını düşünüyorum. Burada bence önemli avantajlardan bir tanesi e, bu regülatör kurumlarda sadece yine Türkiye'de değil küresel olarak çok genç arkadaşlarımız da çalışıyorlar. Onlar biliyorlar Bitcoin nasıl çalışıyor. Yani bu e, hayatları boyunca hiçbir finansal enstrümanı alım, alım satımını yapmadan o, e, sektörü düzenlemeye çalışan regülasyonda e, küresel anlamda kişiler ve pozisyonlar var. Ama Bitcoin öyle bir şey ki hiçbir arada sınır olmadığı için, herkesin aksesi e, olabildiği için bir kere bu yeni jenerasyon arkadaşlar anlıyorlar gerçekte olayın nasıl bir değer önerisi sunduğunu. Önünde durmak da çok mümkün değil. Bir yandan da birçok farklı alternatifleri de, imkanları da bence e, kullanıcılarına sunacak Bitcoin. Bu devlet de olabilir, şirket de olabilir, birey de olabilir. Ama güzel yanı Bitcoin herkese eşit mesafede. Yani Fed'in içinde on milyar dolar duran Bitcoin cüzdanı da olabilir yarın. Benim on lira olan cüzdanım da olabilir ve network açısından bu ikisinin birbirine bir üstünlüğü yok.